Erbakan hocamız özellikle 1971'den itibaren Avrupa'da milli görüş çalışmalarının başlatılmasından sonraki süreçte dikkat ederseniz diğer bütün hareketlerin elbette çok mühim çalışmaları olabilir ama milli görüşün farkı, alameti farikası diğer Müslüman toplulukların da bir araya gelebildiği ve diğer Müslüman topluluklarla bir işbirliğine gidildiği, beraber hareket edildiği bir ortamın teşekkül ettirilmesi. Sadece bu yetmez, aynı zamanda birlikte aynı hedeflere doğru bir bütün halinde yürünmesinin ispat etmiştir. Avrupa Milli Görüş'ün ilk genel başkanının Yusuf Zeynel Abidin, Irak Kerküklü bir kişinin olması bunun belki en önemli ispatıdır. Bu anlamda vazifemiz elbette dediğim gibi parti gündemi başka ama netice itibariyle burada yaşayan insanlar olarak, buranın vatandaşı olan insanlar olarak elbette buradaki gündemle, bizim kendi geleceğimizle, gelecek nesillerimize yönelik çalışmalarında muhakkak ele alınması gerekir. Bu şöyle ifade edelim, dışarıda gördüğümüz örnekler var ya, ya şunun çocuğu var ya o bağımlı olmuş, şunun işte şu var ya şu boşanmış diye dışarıdan anlattığımız örnekler eğer çalışmalar yapılmazsa biz bir topluluk halinde yaşadığımız için yavaş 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 gelir, bizi de esir alır. Nitekim şu anda Türkiye'de bizim gündemimizde olması gereken Anadolu Gençlik Derneği'nin muhatap kitlesi bakımından ifade ediyorum. Gündemimizde olması gereken konu budur. Gençlik niçin deizme kayıyor? Bir şey bildiğinden kaymıyor ki. Yani ben kendisini ateist diye tanımlayan gençlere Mustafa Kamalak Hoca'nın bir ifadesi vardı ya, bizim ateistimiz bile Müslümandır diye Türkiye'de. Yani bir insan Türkiye'de ne kadar ateist olabilir ki diye ifade ettiği. Hakikaten üniversitede ders verdiğimiz öğrencilerimiz, kendisini ateist olarak tanımlayan öğrencilerimizle inanın abartmıyorum 5 dakika konuşuyoruz. 5 dakika sonra hocam yani bizim de elbette yani biz de Müslümanız demeye başlıyor. Gençler ilgi istiyor, alaka istiyor, dokunulmak istiyor. Bu anlamda siz Avrupa'da yaşayan insanlarımız olarak ben deniz kendi yaptığım araştırmalarda da ama literatürdeki çalışmaları da takip ettiğim için söylüyorum. Yapılan bütün araştırmalarda Avrupa'da yaşayan insanımızın birinci derece problemi kimlik problemi. Bu ülke politikalarından kaynaklı ölçüde, büyük ölçüde. Ama netice itibariyle bu sorunlar eğer önlemler alınmaz ise ileride çok daha bir çığ şeklinde gelecek problemler. Onun için bugünden bunun önlemlerini almak hem bugün içinde yaşadığımız toplum açısından hem de gelecek nesillerimiz açısından bir zarurettir. Yarın benim evladım da bu akıntıya kapıldı dememek için Elhamdülillah şu akıntıdan yavrularımızı kurtardık diyebilmek için bugünden üzerimize düşen vazifeleri yapmak lazım. Siz zaten bunun şuurunda olan insanlarsınız. Bizimkisi sadece din nasihattır buyruluyor biliyorsunuz Aleyhisselam Efendimiz. Müslümanlar birbirlerine hatırlatacaklar bu hakikatleri. Ben bu söz verilmesi münasebetiyle bu duygularımı ifade etmiş olayım. Türkiye'de yapılan çalışmaların içindeyiz. Son cümle şunu ifade etmiş olayım. Sizin çalışmalarınız öyle inanıyorum ki bizim yaptığımız çalışmalardan kat be kat daha zor ama bir o kadar da çok daha ecri büyük olan faaliyetler. Hasan el-Benna talebelerine diyor ki, ey ihvanlar, devlet yönetimine talip olmayın ama eğer size vazife geliyorsa sakın geri durmayın çünkü ecrin büyüğü oradadır. Biliyorsunuz arşın gölgesinde gölgelendirilecek 7 sınıfın içerisinde sayılan sınıflar arasında adil yöneticiler bulunmakta. Bizim derdimiz yaşadığımız ülkelerde, kendi ülkelerimizde yerelden merkeze kadar insan fıtratına, dolayısıyla İslam'a uygun, inancımıza uygun, değerlerimize uygun bir yaşamın hakim kılınmasıdır. Siz bu çalışmaları yapıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.